Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğüm gibi, gördüğünüz gibi FIFA yok ekranda. Çünkü bugün bir değişiklik olsun, Minecraft videosu çekelim diye. Ben de önceden oynuyordum zaten Minecraft. Sizlerle beraber video çekmek istedim. Şimdi başlayalım. Bir değişiklik olsun dedim. İsteyenler de vardı. Gördüğünüz gibi modlu Minecraft oynuyorum. Elimde şu an silah var. Böyle güzel yargılarımızı dağıtacağız arkadaşlar. Şimdi şimdi güzel. Şunu da yapalım. Ver bana lan. Silahımı attım yanlışlıkla. Şimdi arkadaşlar göstereceğim nasıl modu falan. yirmi altı patates mi? Yumruk atardım da şimdi şununla bir vursam zaten uçacak. Elmas falan bulacağız. Bugün maden yapacağız. Abi özür dilerim. Gel gel. Kim kimden yerse artık. R'ye bastım arkadaşlar. Şarjör yeniliyor. Uf, çok güzel aldım. Şimdi evlere baktık. Gidelim buradan diye benim evimin olduğu köye. Şansa iki köy, üç köylü bir yer geldi. Bayağı aramıştım burayı da. Biraz geliştim arkadaşlar. Yani tem, temel şeyleri yaptım. Video dışı sıkılmayın diye siz. Bunları hala anlayamadım. Bu ne işe yarıyor? Neyse onu boş verelim. Arkadaşlar bu gördüğünüz yer benim evim şu an. Evime böyle giriyoruz. Bu da arkadaşlar yükselmiş sandık. Burası da benim gizli yerim. Burayı diğer videoda göstereceğim. Çok like gelirse. Bu videoya otuz like gelirse göstereceğim. Ve arkadaşlar şuraları da göstereyim. Çıkamıyorum yukarıya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada abone ol, abone ol, like at, yorum yap, izle diye pankartlarımız da var. Onları da yapmayı unutmayın. Şimdi güzel gidelim şuradan bir hızlıca lan.
Şurası. Hı. Şimdi buradan yardırıyoruz artık. Şu ne lan? Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar videoda alalım diye ben bunu almamıştım. Şimdi sizlerle ilk elmasımızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Vatana, millete. Bayağı güzel. Aa, burada da var. yedi tane çıktı. yedi tane ne demek? Arkadaşlar seçenekler. Burada ben maden eritiyordum en son. Şunlar neymiş ya? Tam üstümüzde lav var. Burası da gizli geçit. Geçtik. Arkadaşlar dediğim gibi çok severseniz ikinci bölümünü de çekeceğim. Üstümde masmavi İtalya forma. Ben bir yerde manşef bulduydum. Orası nereydi ya? Arkadaşlar ben bir ara bir yerde kayboldum. Gelme gelme. Öldürürüm de hiç gerek yok yani, öldürmeye kaçacağım. O yüzden şu an hızlı olmam lazım. Orayı bulmam lazım. Orada çünkü benim bir sürü eşyam vardı arkadaşlar. Beraber arıyorum. Arıyorum şimdi orayı da. Bura nere la? Oğlum durun lan bir. Şurayı bir aydınlatak da görelim. Aydınlık göreceğiz. Bekleyin ya bir siz. Şimdi gelin. Zombiler niye bu kadar şey geç ölüyor? Güzel patladı. Bak. Ben gerek yok. Öleceksiniz zaten. Arkadaşlar bir yerden sandık bulmamız lazım. Ne? Creeper'ı gördüm de patlamaz diye düşündüm, öldük. Eşyalarım patladı herhalde. La hadi.
Of ya, böyle olmasını istemezdim yani. Hep madende ölüyoruz. Ya çok saçma şekilde öldüm bir de ya. Üstümde de en iyi itemlerim var tabii ki. Doğal olarak. Şimdi devam devam. Buraları hızlıca sömürdük. yedi tane elmasıma bir şey olmasın da diğerleri, hatta diğerlerine de olmasın. Orada benim tabancam var. Şöyle güzel güzel güzel. Çıkmam lazım hadi. Oranın nere olduğunu iyi hatırlıyorum yani. Hep zaten bura değildi. Aha. Ha tamam. Hatırladım şimdi arkadaşlar. Devam edebiliriz. Buradan devam ediyoruz. Tabii ki. Buradan hıp hızlı. Üstümde masmavi İtalya forma. Elmas aha burada. Çok güzel, her şeyimiz burada. Şöyle bunları da giyelim zırhlara. Gözlük neredeymiş? Buradaymış. Kalkan da burada. Tamam. Silahımız da burada. Altın elma da burada. Arkadaşlar oyunun sesi gelmiyor gibi. O yüzden biraz sıkıntıdayım şu an açıkçası. Oyun ses ayarına ne oldu ya? Neyse arkadaşlar, idare edeceğiz artık. Benim eşyalarım. Hı. Tamam, bunlar tamam. Sen bana şunu bir ver. Çok güzel. Tamam, devam edeceğiz. Burası nere? Tamam. Meşale koyduğum yerleri gezmişimdir. He, hatırladım lan orayı ben. Doğru gidiyoruz herhalde şu an. Allah, yanlışlıkla sıktım.
Gelen olursa kafasına patlatırım he. Çıkmaz yolmuş. Çok seri döndüm. Devam. Buraları biliyorum da valla ben nereden gittiğimi hiç hatırlamıyorum. Artık yemeyeceğim. Muhasebe o bir kere olur kardeşim. Oğlum bura çukuru. Buraya geç. Şuradan aşağı atlayacağım. Şöyle arkadaşlar speedrun yapıyorum sanki. Neyse şurada bir yerde mi öldüm ki? Ah. Ölüp duruyoruz vallahi. Neyse arkadaşlar sakin. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ta da yeni yeni oynuyorum artık yani. Çok da iyi oynamıyorum. O yüzden yani yeni yeni oynuyoruz daha. Çok böyle aşırı oynamadım. Yani bayağı uzun süre sonra oynuyorum. O yüzden böyle kusura bakmayın. Hep yani her dakika ölüyorum. Videonun yarısı böyle geçecek zaten kesin. Ölmelerim de benim. Çok gereksiz yerlerde ölüyorum bir de ya. Devam. Fırın çabuk çalış, fırın çabuk çalış. Fırın bir şekilde çalışman lazım senin. Lan? What? What is that man? Oh no.
What the hell man? What? <clears throat> Arkadaşlar vallahi çok sıkıntılı. Hep ölüyorum ya. Of. Nasıl öldüm yine ya. Vallahi ben o suyu aldım, hatta yere de düştü. Canım da gitti ama yine de yerle bir aldım. Üstümde my baby forma. Filippo Inzaghi. Arkadaşlar önümü bile görmüyorum şu an. Dikkat etmem lazım herhalde. Burası zor bir yer. Neredeyim lan ben? Aha pistol. Zırhları hızlıca giyek. Bir şey falan olmasın. Şuradan da alalım on sekizimizi. Bu neymiş ya? Bu ne? Hiçbir fikrim yok. Neyse. Başka ne yapabiliyoruz? Bu ne lan böyle? Arkadaşlar şu an bir inceleme yapıyorum. Valla ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye bir bakayım. Neyse, devam için otuz like arkadaşlar ve yorumları seviyoruz, yazın. F C'yi falan da bırakmam zaten. F C benim beni ben yapan şey F C'dir lan. Aha.
Bana elmas lazım reis. Oyun bana elmas lazım. Dans etmen gerekiyor oyun. Arkadaşlar şu an bayağı önemli bir yerde olma ihtimalimiz de var. Şimdi tehlikeli bir yerdeyiz. Mineshaft diye hatırlıyorum burayı. Oğlum bura Mineshaft değil miymiş lan? Agalar tezgah. Maalesef burası tezgah çıktı. Mineshaft değilmiş lan bura. Neyse bu bura tezgah çıktıysa şöyle bir daha gireceğim. Ama ben burada diye hatırlıyorum. Tezgah olmaması lazımdı ya buranın. Nasıl tezgah lan? Oğlum burası Mineshaft olma ihtimali daha yüksek tabii ki her şeyden. Aha, Mineshaft'i bulduk arkadaşlar. Bir like'ınızı atın. Çok tehlikeli bir yer burası şu an. Neymiş lan bunlar? Aldım hepsini. Dam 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 dam. dört x. Allah arkadaşlar şurayı şöyle bir işaretleyek. Kaybolmayalım yani.
Aa Nedim abi orada kaç. Tezgah. Nedim abiler selamun aleyküm aleyküm selam da. Beni öyle kendi aranızda hoplatamazsınız. Gelin la. Kaçıyorum ben. Hadi eyvallah. Ne var burada? Deriyi ne yapak biz? Buradan bir başka maşefe aktarıldı. Saçma sapan. Ya ağzına. Yeter ya. Bari sen vurma beni. Oyunun sesi de yok zaten. Vuramazsın, gel kardeşim vur beni. Güzel. Şurada bir yerde bir şey mi gördüm ben? Aa ok çıktı. Aptal, gördüm seni, gel. Oh! Hayır. Ben burayı bir daha bulamam ya. Of. Arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Ben çünkü orayı bir daha bulamayacağım. Yani sinirleneceğim büyük ihtimal, hem de aşırı çok. O yüzden sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Videoya otuz like atmayı unutmayın. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelmesi için gelsin yazmayı da unutmayın yorumlara. Hoşça kalın. Görüşürüz.